Ve merhabalar efendim. 13 Ağustos günlerden pazar. Herkese mutlu bir hafta sonu diliyorum. Herkese iyi pazarlar. Yarın itibariyle de herkese iyi bir hafta dilemek istiyorum. Nasılsınız? Zeliha Aybatılı YouTube sayfası Astroloji'deyiz. Umarım iyisinizdir. Şimdi ara veriyoruz biraz. Biraz ara verirken tabii ben sizlerle naçizane konuşurken biraz yayına başlarken de heyecan yapmış oluyorum. 12 Ağustos itibariyle gökyüzünde çok güzel bir meteor ışıkları ve takım yıldızı vardı. Bugün itibariyle de Boğa'nın temsilcisi, Boğa'nın gözü olarak gelen Aldebaran takım yıldızıyla birlikte ki 13 Ağustos saatler 17.36'da gerçekleşecek olan bir gökyüzü takım yıldızlarının tekrardan hazırlığı gökyüzünde bizleri beklemekte. Çok güzel bir zaman sürecine daha geldik. Şimdi Kova dolunayından çıktık. Aslan yeni ayına doğru gidiyoruz ve Aslan'ın 23 derecesinde gerçekleşecek olan bu yeni ayla birlikte ama biraz tabii sınavları fazla verebileceğimiz, biraz öfkeyi getirecek, biraz kini getirecek ve 2022 Şubat ayından bugüne kadar tamamlanmamış konuşmalar, görüşmeler ve konular ne varsa bireyler açısından bunların tamamlanması gereken ve yeni aydan 10 artı 6, 16 gün boyunca bunlarla karşılaşabileceğimiz bir zaman sürecine de gelmiş bulunuyoruz. Evet, şimdi Boğa burcunun temsilcisi Aldebaran takım yıldızında bu gece itibariyle gökyüzünde sağlıkla sıhhatli bir yeni ay hepinize özellikle 12 burcun 12'sine diliyorum efendim. 12 Ağustos akşamı ve gecesi de Venüs'le ayın bir kavuşumu olacak ve 25 Ağustos'ta da Jüpiter'le ayın çok güzel bir kavuşumu olacak ve 30 Ağustos itibariyle de Satürn'le ayın gökyüzünde çok güzel açılarıyla, etkileriyle birlikte bir gökyüzü ve Ağustos'u sağlıklı, sinirli inşallah bitirmiş olacağız. Şimdi 16 Ağustos'a gelirsek saatler 12.42 itibariyle Aslan Burcu'nun çok rahat ettiği bir şeyde burçta, Aslan Burcu'nda kendi gezegeninde ve burcunda rahat ettiği bir burçta 12.42 itibariyle gökyüzünde Aslan yeni ayıyla artık tamamen fikirlerini verebileceği, harekete geçilebileceği düzenler dahil olmak üzere hızlı bir zaman sürecine daha gelmiş oluyoruz. Ama bu Aslan yeni ayı özellikle sağlık konusunda çok fazlasıyla 12 burcu sınayacağı için kalplerde, nefeslerde, dişlerde, bellerde, başlarda ve boyunlarda çok çok dikkat edilmesi gereken bir zaman süreci aynı zamanda efendim. Şimdi Aslan'da retro var biliyorsunuz, 6 Eylül'e kadar Venüs retrosu da 6 Eylül'e kadar sürecek. Bu da aynı zamanda devam ederken bir de 2022'den çok çok yani bir yıl öncesinden gelen sorunları da bu yeni ayla karşılaşacağımız ama artık tamamen gizli, saklı hiçbir şeyin kalmayacağı, kimin ne olduğunu 12 burcun bütün yüzleriyle karşılaşabileceğimiz harika bir gökyüzüne de gelmiş bulunuyoruz.
Evet sevgili koçlar, hemen şöyle bir bakalım ama burçlara geçmeden önce naçizane hemen iletmek istiyorum. Efendim 16 Ağustos Aslan Burcu'nun 23 derecesindeki gerçekleşecek olan bu yeni ay ile birlikte toprak hareketlerinde çok dikkatli olmamız gerekiyor. Aynı zamanda dişler, sağlık çok fazlasıyla ön planda olurken trafikte, denizlerde ve suyla ilgili de gelecek sıkıntılarda, sosyal medyada, internette ve elektrikler konusunda da çok çok dikkatli olmamız gereken bir zaman sürecindeyiz. Şimdi evdeki elektroniklere dikkat edilirken, sağlığa dikkat edilirken trafik bu yeni ay ile birlikte çok çok önem arz etmiş olacak. Tabii 12 burcun 12'si yükselenler, aylar ve güneşler olmak üzere bu yeni ay enerjileriyle birlikte kıskançlıklarla, egolarla, kibirlerle birçok burcunda sosyal hayatını tamamen bitirebileceği ve temizleyebileceği ve aynı zamanda yakın arkadaşlıklarla da bütün konuların ortaya dökülebileceği bir yeni ay. Ve sevgili koçlar, evet burçlara geçelim. Sevgili koçlar, sağlığa çok dikkat edilmesi gerekiyor. Baş, boyun ve kalp efendim sizler için çok önem arz eden bir yeni ay olmuş olacak. Riskli konulardan ve negatif insanlardan bu dönemde özellikle çok uzak kalmanız gerekiyor. Ego ve kibir yapmadan ve kibirli insanlarla da konuşmalarınızda ve kimlerle ne görüştüğünüze çok dikkat ederek ama sağlığınız ön planda olmak üzere harcamalarınıza da çok dikkatli olmanız gereken bir zaman süreci sevgili koçlar sizler için başlamış bulunuyor efendim. Sevgili boğalar, sizler için efendim ev ve aile konuları çok çok fazlasıyla ön planda olmuş olacak. Çevre ve sosyal hayattan kopuşlarınız ve biraz kıskançlıklar, biraz egolar ve biraz kibirlerle karşılaşabileceğiniz bu dönemde baş ve boyun kısmınıza özellikle bu gece itibariyle Aldebaran, boğanın temsilcisi, boğanın gözü takım yıldızıyla birlikte çok çok dikkatli karşılanması gereken bir yeni aya doğru gidiyoruz efendim sevgili boğalar. Ve sevgili ikizler, sizler bu yeni ayı biraz halsiz, biraz yorgun hissederek biraz sıkıntılarla karşılayabilirsiniz ama tabii şimdi trafikte çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bilgilerinizde, telefonlarınızda, bilgisayarlarınızda ve aynı zamanda sağlık konusunda ertelediğiniz konularınız varsa bunları bir an önce naçizane efendim çözmeniz gereken bir yeni ayla da sizler karşı karşıyasınız. Sevgili yengeçler, evet sevgili yengeçler, sizler efendim maddi anlamda ve manevi anlamda çok dikkatli girmeniz gereken bir 16 Ağustos'a doğru gidiyorsunuz. Başta sağlık olmak üzere imzalarınızda, işlerinizde, konuşmalarınızda ve kimlerle ne konuştuğunuz konusunda çok çok dikkatli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Sizler de harcamalarınıza biraz dikkat ederseniz işlerinizde ve imzalarınızda ve düşüncelerinizde biraz karmaşıklıklar yaşayabileceğiniz bir yeni ayla da sevgili yengeçler sağ salim atlatın diyorum inşallah.
Ve sevgili aslanlar, evet sevgili aslanlar, sizler çok şaşıracağınız haberlerle, fırsatlarla tamamen göz önünde olabileceğiniz ama aynı zamanda da tabii birçok şeyle göz önünde bulunurken birçok şeyin de önüne dökülebileceğiniz bir zaman sürecini sevgili aslanlar burcunuzun 23 derecesinde yeni ay ile birlikte başlatırken evleriniz, işleriniz, kariyeriniz ve hayatınız ve sağlığınıza da çok çok dikkatli adımlarla ilerlemeniz gereken bir zaman süreci de sizler için gelmiş bulunuyor sevgili aslanlar. Ve sevgili Başaklar, evet sevgili Başaklar, Aslan Yeni Ayı 16 Ağustos saatler 12.42 itibariyle gizli saklı neler varsa, hangi konular varsa, geçmişten neler geldiyse kapatılmamış bütün konuları artık kapatacağınız, önünüze düşebilecekleri, biraz kargaşalık ya da biraz kalabalık ya da biraz beyin yorgunluğu yaşayabileceğiniz bir yeni aya doğru gidiyorsunuz efendim. Evet sevgili yaylar, sizler efendim şimdi biraz seyahatler konusunda aksamalar yaşayabilirsiniz. Görüşmeler konusunda aksamalar olabilir. Gideceğiniz ya da yapacağınız işlerde aksamalarla karşılaşabilirsiniz ama sizin de aile, çocuklar, eğitimleriniz, işleriniz, toplantılarınız, tabii bunlar aynı zamanda da sağlıkla birlikte çok çok dikkatli karşılamanız gereken bir yeni aya doğru gidiyoruz efendim sevgili yaylar. Ve sevgili teraziler, sevgili teraziler bu yeni ayı maddi anlamda zenginlikle efendim karşılıyorsunuz. Maddi anlamda güzelliklerle ve ferahlıklarla karşılarken bu yeni ayı aynı zamanda ekip çalışmalarınız, büyük olan figürlerle konuşmalarınız, ekip çalışmalarınız, toplantılarınız ya da yapacağınız tüm işlerde biraz kendinize kalmanız gereken, kalmak isteyeceğiniz bir zaman sürecinde bu yeni ay ile birlikte başlamış olacağız. Ve sevgili akrepler, evet sevgili akrepler, kariyer noktası sizler için tamamen kendinizi düşüneceğiniz bir yeni ay. Sağlığınıza çok dikkat etmeniz gereken bir yeni ay. Düzenleriniz, işleriniz ve kariyer alanınızda ev, çocuklar, anne baba figürleri ve sosyal hayatınızla ilgili bir takım değişik kararlar alabileceğiniz, yeni kararlar alabileceğiniz, düzenlerle ilgili yeni düşüncelerin adımlarını atabileceğiniz bir yeni ayda sizler için gelmiş bulunuyor sevgili akrepler. Evet, gelelim sevgili oğlaklara. Sevgili oğlaklar, sizler bu yeni ay efendim, yeni ay işler, çevre, değişiklikler, fırsatlar, ekip çalışmaları ve artık kendinizle ilgili de görüntünüzle bireysel olarak da değişime uğrayacağınız güzel bir zaman sürecinde sevgili oğlaklar başlatmış olacaklar. Ve sevgili kovalar, evet sevgili kovalar, bu yeni ayla birlikte efendim sizler her şeyi hayatınızda inşa ederken biraz tabii yeni sıfırdan başlayacağınız ki kova dolunayından çok çok yeni çıktık. Daha enerjiler bitmeden hemen aslan yeni ayına geldik. Sosyal, çevre ve Normal akrabalık ilişkilerinizde, arkadaşlık ilişkilerinizde artık tamamen her şeyi tüm statülerle sıfırdan başlayabileceğiniz, döngülerin tamamen değiştiği bir zaman süreci de sevgili kovalar için başlamış bulunacak. Sevgili balıklar, evet sevgili balıklar sizler efendim özellikle bu yeni ayda bel ve sırt ağrılarınıza ve kalbinize ve nefesinize çok dikkatli olmanız gerekiyor sevgili balıklar. Bu yeni ayda nefes, özellikle kalp ve bel ve sırt ağrıları başta olmak üzere bütün işlerinizde, rutin hayatınızda, konuşmalarınızda, kadınlarla, erkeklerle, toplantılarda ya da hayatınızdaki rutin giden tüm statülerde değişikliğe giderken başta sağlık olmak üzere çok çok dikkatli olmanız gereken bir zaman süreci de sizler için başlamış bulunuyor. Evet efendim, Aslan yeni ayına doğru gidiyoruz. Çok güzel bir gökyüzü. Her gün bir şeyin kavuşumuyla, etkisiyle gayet güzel ilerleyen bir gökyüzündeyiz. Ve tekrar iletmek istiyorum. 2022 Şubat ayından bugüne kadar gizli kapaklı, dönen, dönmeyen, kalan, kalmayan ne varsa bunları 12 burcun şu anda sınavlarla, vicdanla, sorumlulukla, merhametle ve ne varsa önümüze dökülebileceği bir zaman sürecinde gökyüzü bizlere getirmiş oluyor. Çok güzel bir yeni aya gidiyoruz. Her şey böyle şeffaf bir şekilde hepinize sağlık diliyorum. Güzel bir hafta diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Trafikte de çok dikkatli olun. Özellikle toprak hareketleri Allah korusun inşallah olmasın. Güzel bir yeni ayı karşılayalım. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Zeliha Aybatılı Astroloji sayfası olarak inşallah tekrar görüşürüz çok yakın zamanda diyerek iyi pazarlar diliyorum efendim.